Hoş geldin. Hoş geldin. Ve hoş geldin. Öncelikle bu testi kabul ettiğin için gerçekten çok mutluyuz. Seni bu test kliniğimizde ağırladığımız için gerçekten ama gerçekten onur duyuyoruz. Hoş geldin. Nasılsın? Süper. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bu arada kedilerden korkuyor musun? Çünkü bu kliniğimizde tam üç kedimiz var. Eğer görürsen korkma, tamam mı? Harika. Süper. O zaman birkaç soruyla hemen başlayacağım. Burada laptopum var ve sana birkaç soru soracağım. Öncelikle isim, soy isim. Peki uyku problemin var mı? Uyumadan önce ne yapıyorsun? Yani kitap okuyarak mı uyursun? Dizi ya da film izleyerek mi? Müzik dinleyerek mi uyursun? Öyle herhangi bir ritüelin var mı? Gece uyumadan önce kendini rahatlatacak ya da sadece gözlerini kapayıp o şekilde mi dalarsın uykuya? Evet, A S M R videoları izliyorsun demek. Ne güzel, ne güzel. Peki, öncelikle bu soracağım sorular ve yapacağım testlerde hiçbir şekilde doğru ya da yanlış olmadığını, sadece ve sadece cevap vermenin gerçekten çok önemli olduğunu bilmeni isterim. Burada sadece bulunmam bile, inan bana, birçok birçok sorunu aslında çözüyor. Evet, evet, süper. Gerçekten seni tanıdığımız için çok mutluyum. Peki, şimdi burada gördüğüm kadarıyla Seslere karşı olan duyarlılığının çok fazla olduğunu fark ettim. Doğru mu? Evet, evet. Tamam, peki. Seni en çok, en çok rahatsız eden ses hangisi? Peki o zaman korna sesi mi? Kedi sesi mi? Yoksa uyumanı engelleyecek olan yan odada arkadaşlarının toplanıp konuşma sesi mi? Ya da elektrik süpürgesi, tamam. Dörde dört şıkkı düşürüyorum senin için. Bunlardan en çok hangisi seni rahatsız ediyor? Peki, peki, peki. Yapacağım bu testte hem biraz da hafızanı yoklamış olacağım. Evet, bu testte elimde tam üç tane fırça var. Senin için üçe indirdim. Pembe fırça, fondöten fırçası, yeşil fırça, shader brush diyoruz biz buna. Peki. Son olarak ise blending brush, blending brush. Okay. Yani karıştırma fırçası. Harika. Şimdi fırçaları tek tek hissetmeni isteyeceğim. Evet, gözlerini de kapatabilirsin dilersen. Sadece, sadece hissetmen yeterli benim için. Süpersin. Süper. Peki. Şimdi ise sırada mor olan, evet, karıştırma, blending, blending brush var. Evet. Okay. Süpersin. Harika. Harika. Süper. Son olarak da shader, shader fırçasını hissetmeni isteyeceğim hazırsan eğer.
Evet. Evet. Peki. Peki şimdi diğer bir teste geçmeden önce az önce gösterdiğim fırçaları bana senin söylemeni istiyorum. Evet. Başlayalım. Yeşil fırça. Harika. Harika. Evet. Peki. Mor fırça. Evet. Süpersin. Gerçekten mükemmel bir hafızan var. Evet. Son olarak pembe fırça. Evet, evet, evet. Süper, süper. Evet. Harika. Şimdi dilersen bir diğer testime geçeceğim. Aslında burada şekilleri senin için ayırdım. Biraz daha yaklaşıyorum izin olursa. Tamam. Ee, şimdi hemen göstereceğim. Evet. Okey. Öncelikle burada böyle bir şekilde stickerlar var. Bu arada bu stickerların hepsi benim için aslında kendi yazmış olduğum günlük programıma koyduğum stickerlardan. Evet. Gerçekten harika bir ajanda oldu bu benim için. Evet, dilersen artık başlayalım. Ben lafı daha fazla uzatmayayım. Öncelikle bisiklet. Buraya bir sayfa ayarlamak istiyorum. Hazırsan ilk bisikleti koyuyorum. Peki. Şimdi ise kulaklık. Kulaklık olabilir. Burada brain var. Use your brain diyebiliriz burada. Bunu kullanıp daha sonra radyo var. Benim en sevdiğim şeylerden biri olan ruj var.
Yıldız var. Döngü, ok işaretleri ve en önemli, en önemli şey burada benim senden istediğim relax, yeah. Just calm down, okay? Harika. Tamamen rahatlamanı istiyorum. Harika, harika. Peki. Kulaklığı alıyorum senin için. Harika, harika. Daha sonra bisikletin tam, tam altına yapıştırıyorum. Harika. Burası çok güzel oldu. Şimdi ise diğer sayfaya geçelim. Burada, burada pek şekil yok. Sadece disko topu var ve bir de dikkatimi çeken ünlem işaretleri, sinema, daha sonra oh, music, music, okay. Tamam, madem onu istiyorsun o zaman onu yaparız tabii ki de. Hemen senin için şu şekilde alıyorum. Hiç merak etme. Okay, okay. Peki, seni çok yormamak adına burada sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bisiklet var. Bisiklet. Evet. Bisiklet var. Bisiklet. Daha sonra, daha sonra kulaklığımız var. Daha sonra müzik. Latte var. Daha sonra ise bittersweet. Buna da frappuccino dersek eğer bir de dünyamız var. Evet. Peki. Bunları aklında tutarken benimle beraber saymanı istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Peki, peki. Şimdi dilersen altı tane gösterdiğim şeyin sırasıyla bana söylemeni istiyorum. Harika. İlkini bildim. Süper gidiyor. Evet, ikincisi. Kulaklık. Doğru. Üç. Harikasın. Evet, doğru gidiyor. Bu da doğru. Evet. Evet, dördü de bildin. Dördü de bildin mi? Evet, süper gidiyorsun gerçekten. Beş. Evet, frappuccino demiştik. Doğru. Harika, harika, harika. Süper. Sonuncuyu da bildin. Tebrik ediyorum seni. Şimdi gelelim son testimize. Hazırsan eğer. Peki, peki. Hazırsın. Çok güzel. Şimdi senden burnuma bakmanı isteyeceğim. Evet. Ve hangi elim hareket ediyorsa bana söylemeni. Süper. Evet. Harika. Evet. Peki. Şimdi yine aynı şekilde burnuma bakmanı istiyorum. Yine ellerimi göstereceğim. Ama bu sefer hangi sayılara gösterdiğimi bana söylemeni istiyorum. Burnuma odaklanarak iki elimde de yapacağım sayılara toplayıp bana söylemeni istiyorum. Harika. Başlayalım istersen. Peki, peki. Başlıyorum. Harika, harika. Şimdi evet, evet, evet. Peki. Şimdi harika, harika. Peki. Şimdi ise ellerimi, ellerimi hareket ettireceğim ve yine burnuma bakarak odaklanmanı istiyorum. Peki. Harika. Harika. Biraz daha yaklaşalım. Biraz daha yaklaşalım. Okey. Okey.
Peki. Gerçekten bütün testleri tamamladığın için sana çok teşekkür ederiz. Evet. Kendine çok iyi bak. Tabii ki, tabii ki. Bizim böyle bu şekilde, bu galiba biraz en saçması olabilir ama e, böyle bu şekilde testlerimiz oluyor. Uyku testlerimiz oluyor. Hafıza testlerimiz oluyor. Görsel testlerimiz oluyor. Eğer ki eğer ki bunlara katılmak istersen lütfen aşağıda ismini bırak ki ben de aynı şekilde bu şekilde testler olduğunda seni çağırabileyim. Sen de katıl. Ne der, ne dersin? Ne dersin süper. Harika dersin. Tamam. Çok sevindim ve çok çok memnun oldum seni tanıdığıma. Evet. Kendine çok iyi bak. Ve tabii ki de her zamanki gibi iyi uykular. Hoşça kal. Bye.